Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu Vans markasında Cruze 2 modelini size anlatacağım. Bu koleksiyon grubu diğer Vans modellerine göre kendi içinde birkaç özelliğe sahip. Aynı zamanda çok artı değer katabilecek çok farklı bir modeldir. Şimdi koleksiyonumuzu incelemeye başlayalım. Evet sevgili takipçilerim, Vans'in bilinen authentic, old school modellerine alternatif son dönemlerde bayağı bilinen ve bayağı da çok tercih edilen bu koleksiyon grubumuz Cruze 2 modeli sizler için incelenmeye başladı. Şimdi modelimizin ana kodu, yani model ismi Cruze 2 belirttiğim üzere. Onun haricinde şuraya hemen size göstereyim. Bakın şurada VN ile başlayan ana kodu, bu grubun ana kodu. Vans'in iç dillerinde Converse'lerde olduğu gibi ana kodlar yazmaz. Yani bakın şu şekilde göstereyim. US'ler, UK'ler, onları görebilirsiniz. Numaralarını görebilirsiniz. Üretim yerini görebilirsiniz. Bunu da size hemen göstermiş olayım. Şimdi modelimiz diğer Vans gruplarına göre, Vans nedir? Vans nedir? Bir tık ağırdır değil mi? Bu modelin en belirgini ve en bilinen koleksiyon özelliği çok ama çok hafif oluşu arkadaşlar. Ciddiyim. Belki size şaka gibi gelecek ama son dönemde giymiş olduğum spor koleksiyon grupları içerisinde en hafif olan model gruplarından birisi. Bu da kullanıcıya ciddi manada bir avantaj sağlıyor. Şimdi modelimizi şöyle bir bakalım. İlk etapta gözüme çarpan şu içindeki içliği çıkartalım. Bakın şurası tamamen kanvas, ince olmayan çok güzel, hafif biraz kalın bir dokudan yapılmış çok güzel bir kanvası var. Şurası süet diye tabir edilen bir deri parçasıyla kaplı. Bakın buradan başlıyor. Bakın şöyle ikili dikiş sistemiyle buraya kadar devam ediyor. Hemen şu üst saya kısımlarına geldiğimizde burada da süet detayları net olarak görebiliyorsunuz. Alışılmış Vans detayları bunlar. Hemen üst kısımlara geldiğimizde, sırt kısımlarına geldiğimizde bakın burada da beyaz deri paylarını ve parçalarını görebiliyorsunuz. Burada nefes almayı biraz daha hissettirebileceğimiz burada delikli diye tabir ettiğimiz burada nefes alabilecek paneller eklemişler. Ve ikinci payda yine burada, şerit payımız yine burada. Hemen şu gruba geldiğimiz zaman da, yani üst dil kısmına geldiğimiz zaman da burada elyafın yoğun bir şekilde bizi karşıladığını görüyoruz. Hem iç hem dışta. Bu da üst kontrpiyeyi, ayakkabımızın, ayağımızdaki şu üst kontrpiyeyi, eğer bunlar çok ince olursa bu tarz spor ayakkabılarda randıman alamazsınız ve şu üst kısmını biraz tahriş edebilir. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Onun haricinde şöyle hemen arkasına doğru gelelim modelimizin. Arka bölümüne geldiğimizde burada da Hemen devam eden süet detayların buradaki payda da hemen buraya da eklendiğini görüyoruz. Şu arka Vans yazısındaki şu beyaz ve siyah grubunda tamamen deri bir payla kaplanmış olduğunu size net olarak belirteyim. Belki dikkatinizi çekmiştir. Modelde bilmeyenleriniz olabilir. Comfycush diye tabir edilen bu modele, yani Vans'in bazı gruplarında çalıştıkları şu zemin çeşidi bu ayakkabının iç kısmına net olarak yerleştirilmiş. Burada bakın VF görüyorsunuz. VF Vans markasının Türkiye distribütörü olan kişilere ait olan amblemler arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi bakın aynı zamanda buradaki amblemini de görebiliyorsunuz. Comfy Cush'un amblemini görebiliyorsunuz. Nasıl bazı markalarda mesela Skechers'ta memory taban, onun haricinde iç taban yapılarında, Lacoste'larda, Tommy'lerde Ortholite dedikleri bir sistem kullanılıyor. Zemin sistemi dediğimiz. Vans de bazı gruplarında ve artık bazı modellerinin dışında birçok üründe de Comfycush taban sistemini getirdi arkadaşlar. Bu şu iç taban yapısının gayet rahat, esnek ve yumuşak olduğunuzu bize net olarak gösteriyor. Ve çok hafif olduğunu da bize net olarak ifade ediyor arkadaşlar. Onun haricinde dış taban yapısına da baktığımızda burası da bakın darbeyi biraz da emebilecek tarzda tasarlanmış. Bu ne yapıyor bize? İç kısmının yumuşak oluşu, dış taban yapısının da hafif bir köpük bir tabana da sahip olduğunu bize net olarak anlatıyor arkadaşlar. Bu da hem kullanımınızı rahatlatır, aynı zamanda biraz daha uzun ömürlü olmasını sağlar arkadaşlar. Şuraya baktığımızda alt taban grubu da nispeten kaymayı biraz daha önleyici bir sistemle donatılmış. Bu grubun yine gözüme çarpan özelliklerinden birisi. Bu bahsetmiş olduğum özellikler. Hafifliği ciddi anlamda size fayda sağlayacak. Dolayısıyla ayakkabının esnekliği konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ve diğer detayı da size söyleyeyim. Diğer detay koleksiyonu bakın burada. Bazı grupları ben birçok farklı ayakkabıda anlattım bunu. Converse'lerde de yaşıyoruz. Şu dil sistemi sağa ve sola çok kayabiliyor arkadaşlar. Bakın şurası çok kayabiliyor. Dolayısıyla ayağınıza biraz daha sabit ve daha kendinizi güvenli hissedebilmeniz için buraya çorap geçişi diye tabir edilen bakın şu esnek malzemeyi koyuyorlar arkadaşlar. Her iki tarafta da mevcut. Dolayısıyla siz bu ürünü kullanırken hafiflik, aynı zamanda mevcut yerlerde deri payı, bunları net olarak görebiliyorsunuz. İç taban kısmında hem hafifliği hem taban özelliğiyle beraber birleşince de bu ayakkabının tamamen size özgü, diğer gruplardan kendini ayırabilen çok güzel bir model olduğunu net olarak hissedebiliyorsunuz. 1559 bandında oluyor diğer grupları, yani bu old school'lar, Şu anda bu koleksiyon grubunun satışı 1619 bandında birçok satış mağazasında hem bu rengini, beyazını, lacivertini bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size net olarak belirteyim arkadaşlar. Şimdi size bağcıklarını da bu arada hem ürünü anlatırken hem de size bağcıklarını bu arada yapmış oluyorum arkadaşlar. Umarım kadrajdan çok çıkmamışımdır. Evet, bitirmek üzereyim. Ayakkabılarınızı şu şekilde bağladıktan sonra bakın, kullanmadığınız ve havalandırdıktan sonra şu içlik diye tabir eden bu ve buna benzer herhangi bir şeyi ayakkabınızın iç kısmına bu şekilde yerleştirirseniz ayakkabınızın omurga diye tabir ettiğimiz kısmı arkadaşlar bozulmaz. Kıvrıma bağlı olarak bakın buralarda şöyle kırılmalar yaşayacaksınız belli bir süre sonra. Kuruduktan sonra, yani yıkadıktan sonra bu ürün oda sıcaklığında kurumaya bırakıldıktan sonra bu tarz içlikleri ayakkabının içerisine koyarsanız ayakkabınızın omurgası her zaman daha düz durur arkadaşlar. Ve estetik olarak sizi daha iyi gösterecektir ve uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Bunlara lütfen dikkat edin. Evet, ayakkabı ile ilgili size anlatabileceğim özellikler bu şekilde. Bu modeli size anlatmamdaki amaç genellikle Vans çok ağır olduğunu söyleyen birçok müşterim var. Birçok takipçim var. Dolayısıyla bu tarz alternatif ayakkabıları da size anlatmayı kendime ilke ediniyorum. Gelebilecek ve herhangi bir model olabilirse yeni sezon kapsamında, eski sezonda olabilir, fark etmez. Sizlere anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu grubun da kutusu bu şekilde. Diğer ince kutular gibi değil. Yani authentic olsun, old school olsun veya diğer gruplara göre bazı model gruplarında kutu bu şekilde de olabiliyor. Bakın burada normal kodunu da görebilirsiniz. VN ile başlayan kod bu grubun ana kodu. Devam eden rakamsal kodlarla beraber ana kodunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu hemen içini de açtığımızda muhakkak şu şekilde bir Vans'e ait olan bir içliği de görebilirsiniz. Ayakkabılarınızı muhafaza etmeniz bakımından. Evet, koleksiyonumuzu tüm özellikleri size anlattım arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, modelimizi anlattım. Modelde küçük bir dipnot olarak şunu belirteyim. Modelin numara grubu dar. İçinde bahsetmiş olduğum o çorap geçişinden ve kesim geçişinden dolayı, yani kesim farkından dolayı, örnek veriyorum ben 41 giyiyorum ama mesela bu grupta 42,5'a kadar olduğunu hissedebiliyorum. Çünkü benim ağırlıkta ayağım 41-41,5 ama bu grupta 42,5 ayağıma oldu arkadaşlar. Yani bir numaraya yakın bir numara darlığı var. Bunu lütfen göz ardı etmeyin numara siparişi verirken. Bu tarz alternatif ayakkabılarda diğer koleksiyonlara göre alınabilir mi? Alınabilir. Çünkü 3-4 tane saymış olduğum özellikten dolayı size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Son karar sizin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer videolar almak isterseniz Açıklamalar kısmında istediğiniz marka ve modeli yazmanız benim için yeterli olacaktır. Zamanım olduğu sürece ilk fırsatta bu tarz videoları çekmeye çalışacağım. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya sonsuz teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. Sağlıcakla kalın.
Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go.